O zaman ben her hisseden bir tane alayım. Hepsini.
Heh.
Yani kaç var? 600 tane mi var? 700 tane mi var?
Çok iyi, çok iyi fikir.
Hepsinden bir pay alayım.
Biraz daha iyi bir fikrimiz var.
Birer tane alayım abi.
Biraz daha iyi fikrimiz var. Fon var abi. Direkt alıyorsun, hepsini almış oluyor. Ya sen boğuşmayacaksın.
Doğru, tabii.
600 tane al sat yapmak yerine. <laughs> Yani sen bilirsin. O da bir yöntem. 600 al emri de girebilirsin ya da tek tuşla abi sana güzel bir fon verelim bence Erol'cum yani. Bence boğuşma bu işlerle.
Evet, doğru. Hakikaten hiç değmez yani. Hocam ama tabii şöyle bir şey var.
Pazara almak, özür dilerim. Bu arada pazara almak diyorsun değil mi? Tabii dinliyorum seni.
Tabii, pazara almaktan bahsediyorum. Ama pazara alınca da iş bitmiyor. Yani aldım. BIST 100 endeks fonunu aldım. Yani orada da iş bitmiyor. Çünkü aslında hem bizim risk algımız önemli bir unsur, programın başında bahsettiğimiz, hem de riskin iki türlüsü var. Bir sistemik risk var, sistematik risk var. Bir de sistematik olmayan risk var. Dolayısıyla bir de riske bu açıdan yaklaşmak lazım ki portföyümüzü nasıl yöneteceğimizi aslında daha iyi tayin edebilelim.
Harika. Şu anda net sistematik riskle karşı karşıyayız. Yani ister Tüpraş al, ister Petkim al, ister şu hisseyi al, ister 20 hisseyi al, ister 50 hisseyi al. Türkiye'de faizler yüksek olduğu için ekonomi durgunluğa yaklaşıyor, şirket karları düşüyor, şirketlerin hisseleri fiyatı arttırmıyor daysak hangi hissede kaldığımızın önemi kalmadı şu anda.
Doğru.
Dolayısıyla hissedeki herkes zararda. O zaman demek ki madem sistematik risk var, sistematik riski nasıl azaltabiliriz? Şimdi o bir grafik vardır meşhur değil mi? Yani piyasa riski, Türkiye riski aldın, sistematik. Sistematik riskin üzerindeki bölümü azaltabilirsin. Bir hisse yerine 3, 3 hisse yerine 5, 5 hisse yerine 14 ya da fon alırsan sistematik olmayan riskten kurtuldun. Ama altta sistematik risk var, Türkiye riski.
Doğru.
Oradan kurtulabilir miyiz? Evet. Evet. Niye tümüyle hisse alıyorsun ki? Biraz da sabit getirili al. Biraz da yabancı ülkelerin hisselerini al. Türkiye riskini azalt filan. Yani aslında şu anki yatırım dünyası bundan 30 yıl önce, 40 yıl önce, o da diğer başka Nobel'li bir çalışmadır değil mi? Modern portföy teorisi.
Tabii. Markowitz'in.
Bu da Markowitz'in. Markowitz Türkiye'ye gelmişti. Ben tanışma şansım oldu İstanbul'da. Mesela bu da başka bir önemli çalışma. Ama bu Markowitz zamanında bundan 40 sene önce, 50 sene önce bu çalışmalar yapılırken, bu ödüller alınırken ha yani ters rasyonları bilmem ne yaptıralım falan dediğin şey şu anda bizim seninle Foneria ilk kurulduğu zaman bir konuştuğumuz bir laf vardı hatırlarsan şey diye. Yani hani ateşi tanrılardan insanlara indirmek gibi.
Prometheus doğru. Evet.
Çünkü şu anda bu. Yani o gün adamların Excel de yok baba yani. Bak Excel bırak saçma sapan Bloomberg ekranından online bilmem rasyoları hesaplamayı falan. Yani Excel bile yokken ben bir sepet oluşturup nasıl riski düşürürümden bugün Cep telefonunu alıp ben biraz da şundan alarak portföyümün riskini azaltabiliyor muyum? Ya da benim risk grubuma uygun nasıl bir fon sepeti yapabilirim mi? Ya da daha iyisi otonom portföy bana uygun hangisiye geldik?
Doğru.
Dolayısıyla şu an bundan bravo 50 sene önce Nobel'li falan olan bir şey şu anda senin böyle göbeğini kaşıp elinde kola içerken tek tuşla yapabileceğin bir şey abi.
Teknoloji.
Müthiş bir şey yani. Gerçekten.
Evet ama işte davranışı değiştirmek için bunlar yeterli değil ya hocam. Zaten dönüp dolaşıp oraya geliyor. Şimdi bir şeyden bahsediyoruz, hani, risk davranışıyla ilgili, işte sistemik risk, sistematik olmayan risk. Bazısını işte fonlarla yaparak belli bir kısmını kontrol edebilirsin ama mutlaka dağıtmak lazım farklı varlık sınıflarına ki sistemik olan riski de kontrol edebil. Ama tabii sürekli riskten kaçmak da bir başka problem. Riskten ne kadar kaçmalı onu da konuşmak lazım. Bu arada çok özür diliyorum. Oraya gelmeden önce Mehmet Bey'in notunu size okumak istiyorum. Ortalama düşürme yanlışı ya da hatayı devam ettirmek mi oluyor yazmış Mehmet Bey. Bunu bir kez daha açmanın faydası var. Hocam buyurun siz.
Estağfurullah. Dediğin gibi tam aksine ortalama yapmak, yani düştükçe almak aslında profesyonellerin de yaptığı, zaman zaman benim de yaptığım ve bilimsel olarak doğruluğu kanıtlanmamış bir uygulama. Yani matematik olarak bu doğrudur ya da yanlıştır diye bir çalışma bildiğim kadarıyla hala yok. Ama profesyonellerin hemen tamamı bunu yapıyor. Dolayısıyla buradaki mesele sanki şu. Bunu yapalım mı yapmayalım mı? Arkadaş ilk varsayımımı sorgulamak kaydıyla, yani alım, mesela ben şu anda şöyle bakıyorum. Abi bizim borsamıza yabancı geldi gelecek. Tarihini bilmiyorum. Geldi gelecek. Bunun da yabancıların gelişini sağlamak için Sayın Bakan bir kez daha Amerika'ya gitti Sayın Cumhurbaşkanı'yla beraber. Buradaki konuşmada da artık gelsenize kardeşim, notumuz arttı, gri listeden çıktık, faizleri yüksek tutuyoruz.
Rezervler düzeldi.
Siyasetçi karışmıyor, bak enflasyon düşüyor. Hadi artık Eurobond'a geldin, tahvile geldin, ülkenin batmadığına sen de inandın, hadi gelsene diyor. Şimdi onlar da diyor ki bir şey, bir şey, bir şey. Yani o bir şeyleri tahmin ediyoruz da mesela faizlerin düşmeye başladığını görelim de enflasyonun belini kırıldığını görelim de falan filan. Onun tarihi diyelim ki 2 ay ya da 3 ay. Ben şöyle bakıyorum. 2 ay mı 3 ay mı? Bilmiyorum ama okey mi? Ben şimdi hisse alırım. Hisse aldım ve diyelim ki haftaya borsa biraz %3 düştü. Niye panik olayım abi? Zaten bu adamların gelmesini bekliyordum ya. Hala biraz nakitteysem düşünce biraz daha alırım. Şimdi burada düşünce almak yanlış mı değil. Ana kararım doğru mu? Yani benim yabancı gelecek dediğim argümanım doğruysa düşünce alıyor olmam doğru bir karar. Düşünce alıyor olmam doğru bir karar.
Benim bu düşüşlerde check etmem, kontrol etmem gereken tepedeki ilk kararım. Ya biz böyle dedik ama ulan herkes satıyor. Yani tek akıllı ben miyim acaba? Gerçekten bu iş 1,5 yıl mı sürecek? Yani yabancı kesinlikle gelmeyecekmiş mi? O kararım yanlışsa o zaman ortalama kararım yanlış olmuş oluyor. Yani karar, ortalama kararın doğru olup yanlış olması değil. Ana bu pozisyona girerken ki varsayım setim doğru mu yanlış mı onu orada sabit fikirli olmamak lazım. Dolayısıyla hatalı değil buradan bakarsak Mehmet Bey'e cevap vermek gerekirse. Sadece ilk kararımı gözden geçirmem lazım.